Sizlerle birlikte çok güzel bir şey yapacağız. Benim. Böyle bir şarkı yapacağım. Kimseyi görmedim ben. Senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben. Senden daha güzel. Kimseye de bakmadım. Oldum derbeder. Kimseyi tanımadım ben. Senden daha güzel. Oo, senden daha güzel. Oo, senden daha güzel. Oo. Evet, şimdi benim bir tane slime var. Böyle dönmüş. Niye döndü? Hiçbir fikrim yok. Ve oh, biraz iğrenç olmuş. Şurada da biraz slime var. Bu biraz kötü. Şöyle sizinle beraber açalım. Kimseyi görmedim ben. Senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben. Direkt ben böyle alayım. Senden daha güzel. Kimselere de bakmadım. Oldum derbeder. Kimseyi tan biraz yumuşlanmış o. Senden daha güzel. Wow. Senden daha güzel. Çok boyamak isterim. Evet. Dur ben bu sefer mavi slime olsun. Kimseyi tanımadım. Uf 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 çok güzel. Uf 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 uf. Kimseyi görmedim ben. Yeni aldım bunu bu arada. Bayağı bir yapacağım. Şu an gerçekten boyuyorum. Slime maviye dönecek. Çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, bayağı bir yaptığımı düşünüyorum şu anda. Ellerime geldi slime. Oh, şu görüntüye bakar mısınız? Acayip güzel olmadı mı? Siz bekleyin, iyi bir karıştırayım ben şimdi. Biraz sertleşmeye başladı bu. Yok, biraz daha lazım. Çok az oldu. Gerçekten çok az oldu. O hala da boyuyor.
Bence bu kadar yeterli. Şimdi bunu böyle elimle yapıyorum. Çok güzel görünüyor şu anda. Siz burayı bir görün. Arkadaşlar bence çok güzel oldu. Böyle açık mavi gibi bir şey oldu ama bu boya yetmez. Yani ben şey düşünüyorum, böyle bütün gıda boyayı da götürmeyi. <gasps> Fıstık yeşili oldu. Çok tatlı bir şey oldu bu. Fıstık yeşili oldu. <gasps> Acayip güzel oldu. Bir mavi iyice emsin. Çok güzel fıstık yeşili oldu. Çok beğendim. Acayip ben çok beğendim. Ama ben mavi olmasını tercih ederim. Ama çok güzel oldu fıstık yeşili. Yeşil oldu bu yeşil. Açık yeşil oldu. Uy, şuna bakın, fıstık yeşil. Bana yani ben böyle fıstık yeşil gibi görüyorum. Siz belki mavi gibi görüyorsunuz da ben fıstık yeşil gibi. Şimdi şunu çıkarmayı deneyeceğim. Olmuyor. Hemen direkt böyle boyasını mı çıkarmaya çalışayım. Çıktı. Abi yemin ederim ki çıktı. Hii. Oo, ben neciyim burada ya? Neciyim burada? Ben neciyim? Ay yapıştı. Yok, bence diğer yöntem daha kolay çünkü elime yapıştı ve elimden çıkmıyor bu. Eyvahlar olsun. Eyvah eyvah eyvah. Takılmıyor bir de ya. Gitti. Neyse. Bu artık çöp galiba. Evet. Artık çöp. Diğerlerini deneyeceğim ama gerçekten çok kötü oldu. Şuna bakın. Keşke yapmasaymışım. Neyse yine de bir renk oldu yani. Ben renk olması daha önemli tabii ki. Ee, parmağım acımaya başladı. Dur bir dakika deneyeceğim şimdi. Ay gitti boya, gitti gitti gitti. Yere, masaya gitti, masaya masaya. Ben onu kırmaya çalışıyorum. İnşallah kırarım. Kıramıyorum. Şu an mavi içinde. Ve o bir sürü boya katıyor şu anda. Farkında mısın? Sonra içinden çıkarmaya çalışacağım. Çık çıkarım yani. Ne olur çıkarım çok. Oo, bayağı bir mavi oldu. Evet arkadaşlar, ben mavi olmasını istiyorum. Şu an çok güzel mavi görünüyor. Çok tatlı oldu. Ben çok beğendim. Ben acayip çok beğendim. Nerede bu? Eliyorum eliyorum. Nerede bu? Nerede? Bir dakika, bu emip gitti mi? Bir dakika, bu nerede? Heh, burada. Takip et. Oh. Oh. Kaybolmaya hazır yani bu birazcık. Değil mi? Hala mavileşmedi. Aa, çıldıracağım. Yeşilmiş, yeşilimsi oldu ama çok güzel oldu.
Ya şura falan mavi çok güzel oldu ama bana göre ben böyle bakınca yeşil gibi oldu. Sizinki böyle mavi gibi görünüyor. Ama ben şimdi bulamayacağım galiba. Nerede bu ya? Nerede? Uf, acayip mavi olmuş şu an. Aa, burada yok. Nerede o zaman? Heh, buldum. Şu an şöyle şöyle görürsünüz inşallah. Evet, hala emmedi ya. Hala ememedi ya. Buna. Böyle valla biz oynayacağız birkaç saat galiba bununla. Heh, bak şurada buldum. Buldum. Elime boya oldu eyvahlar. Kırıl, kır, kırılmıyor ki bu. Plastik galiba, o yüzden kırılmıyor. Bu çıkmaz. Bu ya. Eyvahlar. İkiye bölmüşüm. Yok, ikiye bölmemiş. Şöyle görünüyor. Aa, heh. Onsuz biraz oynayayım şununla. Şu an çok güzel ama şu an sürekli onu elliyorum. Çok kötü ya. Ama güzel mi o? Mavi oldu şu anda. Şöyle gözüküyor şu anda. Ben galiba bunu eğer bir yere gidersek, şimdi babaanneme gideceğiz. <gasps> Ay düştü zannettim. Çünkü eğer öyle bir şey olursa bunu böyle boyu içinde kaldıracağım ki içinde kalsın, böyle öyle koyacağım. Çünkü boyu biraz emsin o slime'ı. Oğlum derbeder. Kimseyi tanımadım ben. Senden de sen. Oo. Abi iyice em em şu em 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 em. Hiç boya götürmüyor ya. Çıldıracağım. Kırdım. Vallahi kırdım. Şöyle görürsünüz eğer kırdığımı zaten. Kırdım. Oo, bayağı boya çıkıyor kırınca. Hey, hayır hayır ben kırmayacağım. Kırmayacağım. Kırınca gerçekten böyle mavi kan gibi çıkıyor. Size göstereyim. Bakın eğer kırınca böyle kan çıkıyor. Kan gibi bir şey. Bakın. Mavi bir şey çıkıyor. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Acayip eğlenceli yapmak. Çok eğlenceli. Zaten o kalemi daha kullanmıyordum ben. Hiç sevmiyordum o kalemi. İyice iyi ki de yapmadım. Sakın siz e, annenizin ya da başka birinizin ya da e, sevdiğiniz kalemleri yapmayın. Ben o kalem zaten çöptü. Yazmıyordu kağıda. Ben dedim ki haydi bunu yapalım. Yazmıyordu artık, bitmiş şeyi kağıda ama artık slime yapabilirim diye düşündüm ve oldu. Hı. Hii, elim Galiba bu mu? Evet bu. Şimdi biraz da kırmaya çalışıyorum. Çünkü ben sürekli kırma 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 çok kötü oluyor. İnşallah böyle bulaşmaz. Evet arkadaşlar şu an elimde. Slime elimde. Uf. Uf. Uf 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 uf. İçinde bir de boya var ya, o yüzden galiba kırılınca biraz boya yapıyor. Ay, acayip eğlenceli. Nasıl gerçekten çok eğlenceli. Ellerimi sonra sabunla iyice iyice yıkamanız lazım arkadaşlar. Ben de yıkayacağım. Bulamadım. Heh, buradaymış. Hemen ben böyle birden böyle aldım. Elim çok boya olmadı yani slime yüzünden biraz gitti. Oo, oo bayağı geldi <laughs> şu anda. Çok heyecanlıyım. Ya kıramıyorum ki. Bilmiyorum neden kıramıyorum ama değdi. Gerçekten değdi. Çünkü ben zaten beyaz çok sevmiyorum. Yani güzel bir renk olmadı. Şimdi güzel bir renk oldu ama. Çünkü beyaz güzel değil normal. Beyaz işte yani. Herkesin bildiği beyaz. Ben böyle renkli bir şey seviyorum. Renkli bir şey. Siyah severim. Beyaz biraz severim. Siyah çok severim ama siyah. Gerçekten benim ikinci sevdiğim, en sevdiğim renktir. Ay parmağıma geldi o boya. Eyvah baş parmağım çok kötü oldu. Eyvahlar olsun. Her yerden bir tane boya çıkıyor ya. Anlamıyorum ya. Hemen hemen bu sefer hiç yapmayacağım. Çünkü bu sefer normal slime oyunu oynamayı düşünüyorum. Çünkü çünkü acayip parmaklarım maviş maviş oldu şu anda. Ama sonu var. Çok güzel oldu. Sonu gerçekten çok güzel oldu. Şu an maviş parmaklarım. Burası hiç olmadı. Biraz oldu ama şurası çok oldu. Yani ve ben direkt e, banyoya gidip ellerimi yıkamam lazım. Ve arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. Ee, eğer sevdiyseniz lütfen ama lütfen like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ben şu an boya çıkartmaya çalışıyorum. Sizi çok seviyorum. Eğer lütfen beğendiyseniz lütfen o zaman like atmayı unutmayın. Böyle boş boş bakmayın videoya. Hemen buradan bir like atın ve abone olun ve diğer videomda bu slime'ı o kalem ki erimiştir. O kalem de işte eridiği bakacağız. Şu an şöyle mavi gözüküyor size ama bende zaten yeşil bir şey. Sizde mavi gözüküyor, bende çok yeşil. Yani sizde böyle mavi galiba. Ama ben de gerçekten deniz yeşili, fıstık yeşili gerçekten. Ee, evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer sevdiyseniz lütfen like atmayı unutmayın ve abone olun lütfen. Ve yorum yapın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.